Bu şiiri bir zamanlar sevip de şimdi ayrı olanlara ve acı çekenlere armağan ediyor ve duygularımı şöyle dile getiriyorum. Sen var ya kızım, sen sevmesini bilmeyen, aşk için hiç değmeyen birisin. Aynı zamanda zır delinin birisin. Adını kalbime aşkla yazmıştım. Güzel bir hayali gerçek sanmıştım. Senin sevgine nasıl da kanmıştım. Seni sevdiğim için özür dilerim. Aşkından karşılık beklemek suçmuş. Şu vefasız dünyada neler yokmuş. Senin beni sevmeye niyetin yokmuş. Seni sevdiğim için özür dilerim. İntikamım çok acıdır. Yapmayan yalancıdır. Söyle bu kaçıncıdır senin bana yaptığın. Her şeyin bir sırası var. Sıra bana gelecek. Unutma ki şunu zalim. Son gülen iyi gülecek. Yaptığın yanına kalmayacak. Bir kıyamet kopacak. Kulağını aç iyi dinle zalim. Seninle hesabım var. İntikamım alınacak. Sen her zil çaldığında o mudur diye kapıyı açtın mı? Sen her telefon çaldığında o mudur diye telefonu kaldırdın mı? Sen sokağın başından geçerken hiç gözlerinle beni aradın mı? Bunları sen yaşamadın. Sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım. Ben bilirim Allahsız. Ben bilirim kitapsız. Senin sevgin yaşamadan bitti mi? Senin güllerin açmadan kırılıp koparıldı mı?